Arkadaşlar hepinize merhabalar. Adminlik nasıl bir şey serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine devriye videosu yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki video devriye videosuydu. Yani adminlik serimize ait video devriye videosuydu. Yine aynı şekilde devriye videosuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu yolda artık öyle eskisi gibi muazzam trafik olmuyor. O yüzden serbest kameraya biraz ara vermek istiyorum. Yani yoğun bir yer bulana kadar, böyle olaylı bir yer bulana kadar ara vermek istiyorum. Şimdi buradan sağ veya sola döneceğiz. Duisburg tarafına gitmeyeceğim. Zaten oradan geldim. Herhangi bir olay falan yok. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım. Başımıza herhangi bir iş gelecek mi? Olay gelecek mi? Bakacağız şimdi arkadaşlar etrafa. Şu arkadaşa bir yardımcı olalım. Böyle kenarda çimlere uçmuş. Bunu bir teleportlayalım servise. Ha, kendi gitti zaten. Böyle garip şekilde duranları teleportluyorum. Of of, orada ne oldu? Çarptım yoksa o temasın sonucu... Anam sürüşe bak yavrum. Ne yapıyorsun? Gene bir olay oldu galiba arkadaşlar burada. Bakalım burada bir... Bunun ters yönde ne işi var abi? 701. 701. Of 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 abim burası of of of. Abim ne <laughs> yapıyorsunuz siz lan? <laughs> Dur dur, çok güzel toparladı. Oğlum adam, oha video var ya, video dehşet olacak ya. Acayip keyifli olacak. Şimdi şunu bir banlayalım. 701. 701'i bir anlayalım. Of 14.72. Abi bunlar yarış mı yapıyor? Ne iş bunlar ya? Ben onu anlayamadım. Abicim siz ne ayaksınız lan? He? Bunlar ne ayak? Onu çözemedim. Adam var ya, o turunculu iki eleman manyak şey yaptı ha. Kurtardı. Şimdi ben banlamadım onu. Başka bir admin olsa kesin banlardı onu. Yani tehlikeli sürüşten. Ya banlanabilir. Ama gerek yok abi. Adam görmedi belki, ne bileyim. Bilgisayarı o kadar güçlü değil. Hayvan gibi hızlı geliyor gerçi. Ama işte ya pek bir şey yaratmadı. Böyle kaos yaratmadı. Böyle çimlerden falan uçup geçtiği için bir şey yapmak istemiyorum. Kendi şahsım adına. Bakalım etrafta bir olay molay var mı? Bu araba da çok basık şimdi. Ya, tır gibi de değil. Gözükmüyor. İdare ediyoruz. Benzin almam lazım. Mazot çabuk bitiyor. Aşırı aşırı hızlı bitiyor. Şunu ben bir geçeyim şöyle. Geçemiyorum karşıdan gene. Gelen var. Şu arkadaş çok engel oluyor şeye. Önümü görmeme.
Şöyle hızlıca geçeyim ben. Yoluma bakayım. Şimdi şuradan benzin alacağım arkadaşlar. Benzin yetmeyecek yoksa yarı yolda kalıyorum. Şimdi benzinliğe nasıl girilir onu göstereyim size tekrardan. Her zaman söylüyorum. Şimdi yine söyleyeyim. Burada sinyalimizi veriyoruz arkadaşlar uzaktan. Yavaştan şöyle durma moduna geçiyoruz diyecektim zaten. Bakın yani erken frene basmanız size ne kadar yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi bakalım buradaki durum neymiş. Şöyle dörtlüğümüzü yakalım. Abicim bak kaptan, yolu blokluyorsunuz burada. Ya millet sizin yüzünüzden burada ilerleyemiyor şu anda. Kaç kişi varmış sunucuda bir ona bakalım. Players 2290 güzel. 2290 kişi var. Şuraya bakıyorum. 1472. Abicim ters yönde ne işin var? O kadar kalabalık trafikte ters yönde ne işin var? Allah'ım yarabbim. Mesela bakın ben burada benzin alacağım. Nasıl döneceğim buradan mesela? Karşıda aşırı bir trafik mevcut. Ya onu ayarlayacağım artık bir şekilde. Ben sinyalimi verdim gördüğünüz gibi. Yanıyor. Şöyle bir yol alabilirsem birinden iyi olacak. Bak şuradan mesela aradan kendime yer buldum. Şöyle girdim. Şurada bekliyorum şu an. Milletin sırasını almak derdinde değilim. Amacım yani kenarda bekleyip sıram gelince benzinliğe girmek. Mesela bakın birer birer alıyorlar burada. Rahatsız etmeden milleti şöyle yanına girebilirsiniz. Benzin alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle. Tabi biraz çarptım da adam çok dışarıda durmuş. Ya düşünerek durun bu şekilde. Yani iki kişi de alabilir. En azından trafik olmaz. Hayvan gibi kornaya basmaya da gerek yok. Şöyle ben yavaştan şuradan kaçılayım. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkamayacağız. Çok fazla trafik var. Şöyle ileriden rahat olan bir yerden döneceğim. Çünkü buradan çıkamıyorum şu anda. Aşırı trafik var. Karşıdan gelen yok mesela. Şu an dönebilirim arkadaşlar. Olaya da bakarız hem. Tamam şimdi. Bakalım burada ne? Of mavi ne yaptın ya mavi? Bunun lagı da var. O yüzden görmüyor. Önünü görmüyor. Yapıştırdı. Buralar sakat yerler arkadaşlar. Şu korna basanlara bir şey yapalım. Çok fazla kafamızı şişirdiler. Basıp duruyorlar. Bakalım burada olay olacak mı?
Yani devriye videomuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani böyle serbest kamerayla şey yaparız. O burada ne oldu ya? Göremedim. Göremedim. Vallahi bir şey oldu ama başka yere bakıyordum, göremedim arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Burada bir sıkıntı yok ekstra olarak. Biz yolumuza bakalım arkadaşlar. Şöyle Calais'e doğru gidelim. İşte bunun da şeyi, sıkıntısı tam göremiyorsunuz arkadaşlar ortalığı. Yani öyle bir sıkıntısı var şu an. Yani Skoda'yla devriyede tam odaklanamıyorsunuz. Burada ne olmuş? Burada bir çarpma durumu var. Niye çarpıyor ki bu adamı sürekli bak. Bak çarpıyor. 19.69. Şöyle bir resmini alayım. Yani en azından resmini alıyorum ki videoda o kısmın neresi olduğunu bulurum. Şöyle band. Arkadaşına yardım mı ediyor? Ne yapıyor artık? %100 hasarın varsa kardeşim F7 enter yapacaksın yani. Bu kadar basit. Oğlum ben yanlış adamı mı anladım ya? Ben yanlış adamı mı anladım? Yanlış adamı mı anladık, iyi mi? Neyse şimdi onu halledeceğim. 21.81. Ya %100 F7 enter yapacaksın abicim ya. Admin %100 yazıyor ya. Sağa çekiyorum arkadaşlar. Çok kısa. O 20 saniye en fazla. Hallettim arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Şimdi şuradan bir çıkalım artık ya. Vallahi bir çıkalım şuradan. Şöyle ben geçeyim.
Adamın Scania da güzelmiş ha, sarısı ya. Vallahi güzel yapmış. Şekil olmuş. Beğendim. Ne yapıyorsun lan? Türk müymüş bu? Adam Türk abi. Azeri herhalde. Ama şey güzel olmuş ha. Scania felaket olmuş adamın. Allah ne bileyim böyle yanı üstü falan şekil yapmış adam baya. Neyse biraz biz basalım. Bunun ID'si kaçmış? 109. Oğlum geçecek adam beni ha. Dur bak. Of of. Ne yapıyorsun lan? Oo, orası karıştı arkadaşlar. <laughs> Oraya bir bakmam lazım acil. Şu Behzatçı. Şunun bir resmini alalım. Kazaya sebep olan arkadaş. Bu takla atan arkadaş herhalde. Oğlum adamın aleti de çok güzel. Bakın ha, yaparsınız. Vallahi güzel yapmış. Ne diyeyim şimdi. Güzel olmuş. Ernest, şimdi dörtlüğümüzü kapatalım. Tekrardan devam edelim arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun lan? Dur da geçeyim. Şu önümdeki maviliden çok şey oluyorum. Kıl kapıyorum. Böyle dehşet gidiyor bir saattir. Bir bakacağım ona. Takip edeyim azıcık. Anam burada ne olmuş gene? Abi şöyle durmayın şuralarda ya. Ya virajda durulur mu abicim ya? Vallahi billahi. Karşı şeride fırlayacağız. Skoda bir de frene basınca atıyor kendini sağa sola. Öyle bir sıkıntısı var. Bak bak gidişe bak adamın. Uçarak geçiyor buralardan. Yapışalım. Uf uf. Gelişe bak, karşının gelişi de felaket, yemin ediyorum ya. Çılgın lan bunlar. Oğlum yavaş lan. Anam 365. Ne olmuş da? Abi şöyle düştünüz mü? F7 enter yapacağınız da. Niye böyle uğraştırıyorsunuz adamı?
Oo, buradan olmuş. Neyse bu bir şey yok, kendisini şey yapar o. Heh, zaten çıkarttı. O mavili gitti ya. Ben maviliyi yakalayacaktım arkadaşlar. Birazcık basacağım. Çok az basacağım. Yetişmem lazım. Bir de önümde çok felaket bir viraj var. İnşallah gelen yoktur. Ha, gelen var, yavaş. Sert girecektim yoksa. O da felaket geliyor, anasını satayım ha. Bizde Skoda var, biz düşünüyoruz ya yavaş döneceğiz diye. Adam Volvo ile hiç umuruna değil. Bakalım öndekini yakalayabileceğiz mi? Adam felaket gidiyordu zaten. Şimdi hiç yakalayamayacağız. Birazcık basacağım ama çok virajlı yollar var. Hadi la. Skoda yardır koçum. Buralar sakin. Yani işte o Rotterdam tarafı biraz sıkıntılı. Ha, adamı bulduk. Ha, gitti de adam. Taklaya getirdiler galiba. Gitti. Şuradan benzin alayım la. Hadi dur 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 dur. Allah, son anda baktım. Ya bunun benzini de çabuk bitiyor arkadaş. Deposu delik midir bunun ya? Vallahi ya. Bir yerden bir yere gidiyorum bununla. Bir bakıyorum benzin bitmiş abi. Mazotunuz tükendi yazıyor böyle. Boşta gidiyorum artık gittiği yere kadar. Vallahi millet de felaket sürüyor ha. Bak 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 bak. Bak Allah belasını vermesin bak. Bak bak, tehlikeli sürüşten şuna bir ay ben atayım. Bir ay diyorum, bir gün. Adam çarpıyordu la, bana çarpmamak için yandakine çarptı. Tehlikeli sürüşten bir günlük tatil hediye ettim arkadaşa.
Of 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 of. <laughs> Dur dur dur. Gene felaket bir şey oldu orada. Ne oldu? Bu mu çarptı yoksa bu mu çarptı? Onu kavrayamadım. Biraz bu yıkılmış gibi sanki. Buna çarptılar gibi oluyor. Duruyor ama. Admin diyor. Admin kardeşim tamam. Galiba. Şu gavat çarptı. Dur şunun resmini de alayım. Yine kanıt 434. Tamam, banladım. Yazayım. Bannet. Bro, bizde bannet. Öyle. Tam göremedim ama yani böyle adamın şeyinden gidişinden sağa soluna anladığım kadarıyla öndeki o eleman solluyordu. Buna çarptı, bunu kenara attı. O da sağa sol yapa yapa yoluna devam etti en sonunda. Yani doğru adamı anladık arkadaşlar. Şunu geçeyim mi la? Şimdi nereden dönüyorduk? Burayı da değiştirdiler ya. Şuradan. Artık buradan zor bir dönüş yok. Biliyorsunuz tabelanın arasından geçeceğim diye uğraşıyorduk. Yolu ne güzel böyle yatırmışlar. Bizim de işimize gelir. Şöyle Calais'e doğru gidelim. Burada ne oluyor la? Neyse biz işimize bakalım arkadaşlar. Calais'in şeyinde, girişinde durumlar nasıl? Ona bakacağım. Onun için gidiyorum. Şöyle yavaşlayalım. Skoda da maşallah böyle arkadan dönüyor sanki. Gelen giden. Bakayım. GPS'ten bakıyorum, yok. Bakın dönerken böyle arkadan sanki kayıyormuş tarzı bir his veriyor. Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum adam geldi koydu resmen yandan ha. Bak kaçıyor bir de çakal. Hey Allah'ım ya. Vallahi billahi bunlar da şey de yapılmıyor ha. Skoda da sürülmüyor. Şöyle bir bakalım burada ne var ne yok. Her şey yolunda herhalde. Bir bu arkadaş dönemiyor. Ben de şöyle arkada gireyim. Şöyle kenara çekeyim. Burada videoyu noktalayalım arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Elimizden geldiğince böyle devriye tarzı bir şey yapabiliriz. Aklınıza gelen başka şeyler varsa yorum olarak fikirlerinizi önermeyi unutmayın. Dorse havada duruyor bu arada. İşte bildiğimiz klasik sorunlardan bazı yerlerde oluyor bu şekilde. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.